Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugünkü açılımımızın konusu kimin aklındasın? Kim senden etkileniyor yorumunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet canlarım benim. İki tane deste şöyle getirdim. Bir tanesi şöyle pembe sevgi küresi, ikincisi de şöyle pembe papatyamız. İkisinden birine odaklanmanızı, çekilmenizi rica edeceğim. Eğer çekilemiyorsanız, odaklanamıyorsanız ikisinden birine güzel güzel, daha doğrusu ikisini beraber güzel güzel dinleyin ve izleyin. En çok size uyumlu geleni düşündüğünüzü alıp kabul edebilirsiniz. Bu da olur demek sizlere istiyorum. Şunu da söyleyeyim. Bu yaptığım yorumlar kanalın abonesi için geçerli. Kanalı takip edenler için geçerli. Eğer kanala abone değilseniz, kanalı takip etmiyorsanız yaptığım yorumlar sizinle uyumlanmayacaktır. Çünkü ben destelerimi bu şekilde kodluyorum. Bu şekilde yorum yapmaktayım. Ve hatta şunu söyleyeceğim, yani her videoda hani söylemesem de bunu bilin. Hatta ne yapacağım ben en kısa yoldan videonun hani o başlık kısmına yazacağım yani sonuçta herkes neyin ne olduğunu görsün. Hani şimdi sonuçta yararlanmak istediğin şeyin ne olduğunu bilmen için. Tamam mı canlarım? Şunu da bilgisini vereyim hızlıca ve sonra açılıma hemen başlayalım. Eğer benden bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi gel bakalım, ben sevgi küresiyle açılıma başlamak istiyorum. Kimin aklındasın? Kim senden etkileniyor sorusunu şöyle güzel güzel cevaplandıralım. Evet, şöyle güzelce bir karıştıralım önce destemizi. Ha, kimin aklındasın biliyor musun hayatım? Eski sevgilin, eski eşin, eski flört ettiğin, eskide kalmış kişinin aklında olduğunu görüyorum. Etkilendiğini görüyorum. Ama şöyle bir şey var. Ne gibi aklındasın dersen, diyecek olursan merak ettiği için, sana haksızlık yaptığının bilincinde olduğu için ve sana gelmek istiyor. Adım atmak istiyor. Ama bunu nasıl yapmalı veya yapmalı mı gerçekten? Bunları düşündüğünü görüyorum. Ve senden bir adım gelir mi? Sen ona karşı bir adım atar mısın diye düşündüğünü görüyorum. Ama Bak bir daha söylüyorum. Eski eşin, eski sevgilin veya eski flört ettiğin kişinin aklındasın. Çünkü senin güvenini sarstığını, seni kırdığını, seni incittiğini, seni üzdüğünü ve yaraladığını söylüyor. Ve diyor ki ben tekrar barışmak istiyorum. Ama ve lakin nasıl gelsem, nasıl yaklaşsam, nasıl adım atsam diye düşündüğünü görüyorum. Hatta şu hani ilk etapta diyor hani halini hatırını mı sorsam acaba? Ama sorsam tepkisi nasıl olur diye konuştuğunu görüyorum. Kişinin sizle alakalı. Devam edelim. O. Size net diyorum, zaafı var. Ne yaparsa yapsın. Bak bunun dilinin kemiği yok. Yani ne yaptığını, nasıl konuştuğunu, nasıl yaptığını bilmiyor. Hırslı, ihtiraslı, tutkulu bir insan olduğunu görüyorum. Bu desteği için söylemek istedim. Yani dilinin kemiği yok. Söyleyeyim. Ağzının ayarı yok. Bir şeyler yapıyor, konuşuyor ama sonrasında ben ne yaptım diyor. Ama kinci bir insan değil. Yani o anki duygularıyla yaşadığını görüyorum. Hani mesela o an çok mu sinirli, kaç ondan. O an çok mu sevgi dolu, yanına sokul diyebilirim. Ama hayatındaki en değer verdiği ve en etkilendiği kişi sensin. Sensin. Yani sana aşık diyebilirim ben bu desteği için. Sana karşı yoğun bir hayranlığı var. Yani hayatının kadını veya erkeği olarak seni gördüğünü söyleyebilirim. Bu desteğe baktığım totalde ve cidden seni çok beğendiğini görüyorum ve seni çok kendi halinde ağır başlı gördüğünü görüyorum. Bu destek için söyleyebilirim ve seni inanılmaz şekilde de haklı bulduğunu söylüyor. Yani ben sana karşı adım atsam, gelsem acaba tepki nasıl olur? Bana inanır mısın? Bana güvenir misin? Acaba hayatına başka birini aldın mı? Acaba beni red eder misin? Acaba beni hala seviyor musun? Acaba yaptıklarıma karşı ne tepki verirsin diye düşündüğünü görüyorum. Ama şöyle söyleyeyim, bu size adım atacak. Hatta siz bu adımı sonrasında geçmişte olan konulardan kaynaklı bir tartışma yaşayacaksınız. Hani sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, haksızsın, haklısın gibi konuşma dönecek aranızda. Ama ben barışacağınızı ve tatlıya bağlanacağını bu konumu söylemek istiyorum. Bu desteğe bakacak olduğum totalde yalnız biraz toy enerji ya da sizden küçük olabilir. 4-5 yaş veya neyse. Yani siz daha olgun veya biraz büyük çıkıyorsunuz. Yaş farkı söyleyecek olursam bu deste için. Burada yay, kova, terazi, boğa, aslan burcunun kartlarını görüyorum. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir demek istiyorum bu deste için. Gel bakalım şimdi. Pembe papatya için bir açılıma bir bakalım istiyorum.
Gel bakalım. Kimin aklındasın? Kim senden etkileniyor? Gel bakalım. Çok duygusal birisi. Çok minnoş birisi. Duygu dolu birisi. Ha. Burada senden gizli gizli hoşlanan birisi var. Platonik olarak hoşlanan birisi var. Veya aranızın şu an kopuk olduğu birisi de olabilir. Söyleyebilirim bak bu desteği için. Ama deli gibi aklındasın. Sana karşı gelmek, adım atmak, duygularını sana açıklamak istiyor ama korktuğunu görüyorum. Çünkü ne bir şeyler yarım kalırsa, eksik kalırsa, sana kendini adam akıllı ifade edemezse, yapamazsa olduğunu görüyorum. Ama daha çok aldığım yorum şu şekilde: sizden gizli gizli hoşlanan birisi var. Platonik olarak sizden çok etkilendiğini görüyorum. Bu kişi çok etkileniyor, çok beğeniyor. Özellikle sizi gördüğü anda kalbinin pırpır ettiğini, heyecanlandığını ve çok mutlu olduğunu görüyorum. Ama diyor ki ben onun umurunda değilim galiba. O beni umursamıyor galiba diyor sizin için. Ve hani şu var, benim farkımda değil galiba diye de kendi kendine hüsnü kuruntu yaptığını görüyorum. Ama size karşı gelip de reddedilmekten de çok korkuyor. Söylemek istiyorum bu desteği için baktığımda. Bu kişi bazılarınızın iş, eğitim, kariyer çevresinden bir kişi olabilir. Söyleyeyim. Bu gelmeye korkuyor. Bak eğer senden red almayacağını, senin de ona karşı duygunun olduğunu anlarsa sana gelecek bak bu. Çünkü bak ay ve güneş kartı, yani sana karşı geldiğinde, adım attığında reddedilmeyeceğini anlarsa sana bu gelebilecek olduğunu görüyorum. Belirttiğim gibi platonik veya kopuk olduğunuz bir kişi, kopuk, soğuk olduğunuz bir kişi şu an. Ama daha çok aldığım platonik şeklinde görüyorum. Aynen, yüksek meblağda söyleyeyim. Bu kişi sizin iş, eğitim, kariyer çevrenizde, kendi çevrenizden birisi olduğunu görüyorum. Sizi çok seviyor, sizi çok beğendiğini görüyorum. Yani sizi gördüğünden beri çok fazla için ruhu mutlu olduğunu görüyorum. Kıpır kıpır ettiğini görüyorum. Ve terslemenizden ve en önemlisi sizi tamamen kaybetmekten korkuyor. Yani ben sana geldiğimde sen bana karşı ya benim beklediğim gibi yaklaşmazsan ben ne yaparım? Ben çok üzülürüm diyor.
Burada sizi dediğim gibi kaybetmekten korkan birisi var. Duygularını açıkladığı zaman. Peki siz buna şans vermeli misiniz? Siz ona karşı duygularınızı göstermeli misiniz? Bunun gelmesi hayırlı olur mu diye bir soralım. Şimdi bak ben burada tamamen karakter farklılığı gördüm. Şimdi bak bu insan evet çok duygusal birisi ama sinirlendiği zaman tersi ters tersi pis insan olduğunu görüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Atıyorum bir konu var, X bir konu var. X konu üzerinden senin fikrin A iken onunki Z ve diyor ki bana buradan kart. Orta noktada buluşmak istemeyecek. Ben bunu istiyorum deyip çekilecek kenara ve sizin de ona göre gelmenizi isteyecek ve eğer sen ona göre gelmediğin zaman da sizden uzak durması, geri planda kalması ile ilgili yorum var. Yani siz birisiniz ama hani geldiği zaman biraz siz bununla çekişirsiniz söyleyeyim. Çünkü biraz bencil, hani ben ne diyorsam o olacak diyen bir insan var. Karşı tarafın ne düşündüğü, ne yaptığı, kendisi bir şeye çok takıntı yaptığında umursamayan birisi olduğunu görüyorum. Söyleyeyim bu desteğe baktığımda. Burada Yengeç burcu, Boğa burcu, Aslan burcu, Akrep, Balık, Oğlak burcunun kartlarını görüyorum. Bir de onun isminde T, I, I, L, B, K ve C harfi olabilir demek istiyorum bu desteğe baktığım totemde de. Evet canlarım benim. Pembe papatya için de açılım bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.